Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin bize ihsan etmiş olduğu her nimetin karşılığı vardır. Biz bunlara Türkçemizde zekat diyoruz. Zekat temizlemek anlamındadır. Çalıştığımız, kazandığımız, yığdığımız paraların içerisinde eğer herhangi bir şey olursa onun bize temiz olarak kalması ve ondan helal olarak temiz ve yiyebilmemiz için onun zekatını vereceğiz. Zekat nedir? Zekat belirli bir miktardır. İşte paranın zekatı 40'ta bir. İşte hayvanların zekatı, bilmem öşür deriz. Mesela tarlalardan oluşan ekinlerin onda bir. Öşür odur. Onda birini vermek yani. Dolayısıyla ama tabi adam tarlaya tohum ekmiş. Ektiği tohumu çıkacak. Orada işçi çalıştırmış. Onu çalıştırdığı işçinin şeyini çıkacak. Sadece fazlasını, onun zekatını verecek. Para da böyledir. Kazandığımız herhangi bir şeyde bir şeye yatırım yapıyoruz. Paramız var, şeyimiz var. Tabi onlara o paraların sadece bizim cebimize, bize kalan tarafının zekatını vereceğiz. Zekat malı temizlemek içindir. Yani kazanırken, elde ederken, yığarken değişik şekillerde eğer bir şeylik olduysa onun bize temiz olarak yiyebilmemiz, onu harcayabilmemiz, onu tasarruf edebilmemiz için, çünkü eğer zekatını vermemişsek o malı bir başkasına da veremeyiz. Zekatını vereceğiz. Alacağımızın da zekatını vereceğiz. Birisinde alacağımız var. Ama ne zaman vereceğiz? Aldığımız zaman veririz onu. Diyelim bir adama 1 milyon borç verdik. Bu parayı adam getirip vermedi. Eğer getirip vermediyse onun zekatını vermek bize gerekmiyor. Çünkü o para gitmiş elimizden. Ama parayı getirip verdiği anda onun zekatını vereceğiz. Alacaklarımızın, herhangi bir yerdeki alacaklarımızın zekatını da vereceğiz ama aldıktan sonra. Aldıktan sonra vereceğiz. Zekat bu şekilde. Yani malımızı hesap edeceğiz. Onun gelirini ortaya şey yapacağız. Onun fazlasını, yani masraflarını, şunu bunu çıktıktan sonra elimize geçenin zekatını vereceğiz. Zekat onu temize çıkarmak anlamına geliyor. Evet.